Bugün görmeliydim bunları. 20 tane anaokulu öğrencisi, aman Allah'ım ne şarkılar ne şiirler. Seninki ne istedi bugün biliyor musun?
Yine mi?
Bilgisayar. Resim bakacakmış ondan.
Vay velet vay. Nasıl önünü alacağız bilmem.
Zamane çocuğu. Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da. Ne oldu? Ne oldu yine?
Hiç, rüya sadece.
İnanamıyorum ya. Her Allah'ın günü bir rüya. İyi değilsin hanım sen, iyi değilsin. Allah Allah, Allah Allah.
Ne haber lan çakal? Ver atalım şunu lan. Yenisini alayım sana. Hadi lan. Nankör çakal. Nankör lan bu çakal. İyilik de yaramaz bu. Ne varsa o zımbırtıda.
Aman bilmez misin onu? Başımın belası rezil işte.
Sen hırlı fasulye misin sanki? Al birini vur ötekine.
Tamam tamam. Hadi sofra hazır.
Para hazır mı? Para sen onu söyle.
E hazır tabii. Ateş almaya mı geldin? Gel.
Canım. Nasıl geçti günün?
Şarkı öğrendik. Bir de bilmece.
Ya nasılmış bakalım?
Bizim evde deli var, tepesinde gülü var. Bil bakalım nedir?
Neymiş?
Horoz, bilemedin işte, bilemedin.
Aman ne yapayım, sen de çok zor sordun.
Çantanı çıkaralım. Geç otur bakalım şöyle.
Anne.
Canım.
Benim niye kardeşim yok?
Kardeşin mi?
Evet kardeşim. Neden yok anne?
Yok kızım işte.
Bana ne, ben kardeş istiyorum. O olsaydı ne güzel oyun oynardık.
Hadi acıkmışsındır.
Hem benim dedem de yok, amcam da yok, kardeşim de yok.
Nereden çıktı kızım bunlar?
Çıktı işte. Bizim sınıfta ikizler var. Sandviçlerini hep bölerek yiyorlar. Kardeş onlar, kardeş.
<laughs> Beğendin mi yaptıklarımı? Ayda yalnız bir iki defa uğramasan daha çok pişiririm ya.
Hesap mı vereceğiz lan?
Yok da hani özlüyor insan.
Uzun etme, şu tabağı ver.
Adam şu spa için para yollamasa
Ne?
ve ben de o parayı sana vermesem
Ee?
yine de gelir miydin?
Sen beni mi deniyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Adam mı seçiyorsun ha?
Tamam Recep.
Doğrarım lan seni, Allah canımı alsın.
Tamam, tamam.
Doğrarım. Sen bana. Git lan baksana.
2 dakika rahat yok be. Allah'ın cezası. Geberteceğim ulan seni. Ha? Ne var ha? Ne zırlayıp duruyorsun? Ne var be? Ne bağırıyorsun? Yeter vallahi sıkarım gırtlağını seni. Duydun mu? Duydun mu beni? Sakın ha sesini kes. Bağırma bak basarım. Basarım ha. Duydun mu? Yakarım lan seni. Yakarım seni. Anam bile başa çıkamamış seninle. Attı başıma gitti. Gebertirim lan seni ha.
Ne haliniz varsa görün be.
Al sana. Gebertirim seni.
Babam geldi.
Vay canına, bu kocaman kız da kim?
Benim Merve, senin kızın.
Hoppa! O zaman bana yardım etsin.
Nasıl?
Cebime işte şuraya bir şey girmiş. Kuş mu, dinozor mu, öyle bir şey. Gülay gördün mü nasıl kaptı? Gel bakalım. <clears throat> Uyudu. Çok üstüne açıyor bu çocuk.
Bugün kardeş sordu bana.
Kardeş mi?
Aa, ne oldu şimdi şeytan görmüş gibi?
<clears throat> Hiç. Bardak kaydı elimden işte.
Bu yaştaki çocuklar soruyor işte. Tuhaf. Ben de rüyamda Merve'nin yanında yürüyen bir çocukla uğraşıyorum hep.
Rüya mı? Yine mi Gülay?
Ne yapabilirim ki Engin? Görüyorum işte.
Aman iyi, gör o zaman.
Yarın onu dedesine götüreceğim.
Ne? Dedesine mi?
Evet.
Gülay sen bana nispet olsun diye mi? Niye böyle yapıyorsun şimdi?
Niye kaçırıyorsun babanı bizden? Neden görüşmüyorsun? Neden onu görmemizi istemiyorsun?
Görüp ne yapacaksın ya?
Merve'ye bak, bu senin deden diyeceğim.
Ha, bunu demek için 120 kilometre gideceksin öyle mi?
Evet, gideceğim.
Hayır, gitmeyeceksin. Anladın mı? Ben onu sildim, siz de sileceksiniz.
Ama
Aması maması yok. Gitmeyeceksin, gitmeyeceksin dedim.
Engin neden bu kadar...
Kızarım, gidilmeyecek o kadar.
Babana söylemeyeceksin, anlaşıldı mı?
Tamam anne.
Sen de nereden çıktın? Allah Allah. Öyleyse okulun yok mu senin?
Var.
Niye buradasın o zaman?
Dedemi görmeye geldim.
Dedeni mi?
Hı hı, dedemi.
Ah, gözlerime inanamıyorum. Sen, hey Allah'ım, yoksa...
Benim baba Gülay.
Hay gelin, hay gelin kızım, Allah'ıma şükür. Sen de o zaman?
Evet, sen de dedemsin.
<laughs>
<laughs> Seni şirin. Gel buraya.
Demek öyle ha gelin. Aferin sana. Aferin senin yiğitliğine.
Yıllardır Engin'den çekindim. Sizi sadece nikahta görmüştüm. Ama galiba Merve de bu yaşa gelince görsün istedim sizi.
Allah razı olsun kızım, var olasın. Peki ya o?
Engin mi?
Hı hı.
Bilmiyorum. Ama sanki kaçıyor sizden, ne bileyim, sanki çok büyük bir mesele varmış gibi davranıyor. Sahi ne oldu? Nedir bu? Aranıza ne geçti Allah aşkına?
Yok canım, yani ne geçsin ki?
Siz de anlatmamaya kararlısınız demek.
Bak kızım, beni zorlama. Şu gözler uyku tünek bilmez. İçimde ateş gibi bir şey yatar. Bunu demek isterim. Lakin anlatmak bana düşmez. Bunu sana o eşeğin, o eşeğin önde gideninin söylemesi lazım.
Ama o da susuyor Yakup Baba, siz de susuyorsunuz. Saat ilerledi baba.
Gel, gel buraya.
Merve, hadi kızım.
Dedeciğim.
<laughs> Canım benim. Gelin.
Kızım, sana kurban olurum. Şu dünya güzeline kurban olurum. Bir yanda ağzınızın tadı, huzurunuz ama bir yanda da içim kavruluyor. Bir yanda da bir çocuğun, sabi sübyan bir evladın hayatı.
Bir çocuk mu? Ama anlamıyorum.
Engin'in, o eşek oğlumun senden önce bir fena işi oldu. Yani kızım anla işte. Bir masum kızcağızı kandırmış bu. Alırım satarım demiş. Bir çocuk dünyaya getirmiş kız. Tabii nikah yok, esas yok. Bizim edepsiz de şafak atmış. Kızı sağmış başından. Ailesi de sahiplenmemiş. Zavallı, elinde el kadar bebeğiyle yurtsuz yuvasız kalmış. Sonra da çok zaman geçmemiş, ölmüş kızcağız. Engin'i bulmuşlar. Bebeği vermiş birine Engin. Ayda sana şu kadar para demiş. Ağzını sıkı tut demiş. O gün bugündür o yavrucak nerededir, yaşar mı, ölmüş müdür bilen yok. Oğlum da olsa, etim kanım da olsa bu zalimlik. Beni görmek istemiyor. Çünkü yüzüme bakamayacak. Yüzüme bakmaya yüzü yok kızım. Şimdi dile git o edepsizin kafasını kır. Dile git o yavruyu azaptan kurtar. Her şey sana kalmış. Senin olgunluğuna.
Ama
Ben denedim. Günlerce aradım yavrucağı. Ama elim ermedi. Gözüm görmedi. Bu firavun da söylemedi hiçbir şey. Kedi pisliğini gömer gibi gömdü her şeyi.
düşlere inanır mısın baba?
Amenna. Ben Yusuf'a da inanırım. Onun gördüğü düşe de.
O zaman beni çağıran çocuğa gideceğim. İnşallah bulacağım onu.
İnşallah.
Ne haber lan çakal? Çocuk nerede be?
Ay haber verseydin hazırlanırdım.
Nerede lan çocuk?
Ama sonunda kurtuldum ondan. Defoldu sepet sepet yallah.
Ne diyorsun lan sen kafasız?
Dün sabah aniden geldiler. Dedesi bir de çıt kırıldım bir karı. Alıp gittiler.
Lan verdin mi sen de?
Aa, verdim tabii, ne yapsaydım?
Yani para da gitti.
Delilenme.
Öf be öf, haşatım çıktı haşatım. Oh.
Oh. Nesi var bunun?
O iyi.
Ya ne oluyor size?
Sana anlatacaklarım var.
Yine rüya mı? Bak hiç çekemem.
Hayır, rüya değil, bir kabus.
Kabus mu?
Sana kabustan uyanan birini anlatacağım. Ya da en iyisi sen anlayacaksın. Onun yaşadıkları hiçbir kabusa sığmaz Engin. Hiçbir kabusa sığmaz.
Gülay... Ne? Kim?
Oğlun Engin. Senin oğlun.
O... Oğlum.
Bana bakma, ona bak. Bak oğlunun gözlerine. Kendi yavruna ettiğin azaba bak. Ne merkepmişsin onu düşün. Şu çocuğa yaşattıklarını vurdun sırtına. Dağlar gibi günahı vurdun. Yüklerin en ağırını vurdun sırtına. Şimdi dizlerin kopsa da, ayakların parçalansa da taşıyacaksın bu yükü. Taşıyacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.